Ey kalpleri birleştiren, sevgiyi en saf haliyle annelerimize nakşeden Yüce Rabbimiz, sana bizi yoktan var eden, bize can veren, merhametini annelerimiz aracılığıyla hissettiren sensin. Bugün rahmetinin yeryüzündeki en güzel tecellisi olan annelerimiz için ellerimizi sana açıyoruz. Onları koru Allah'ım, kalplerindeki yorgunluğu dindir, dualarını kabul et, her adımlarına huzur nasip eyle. Bir ömür bizim için uykusuz kalan gözlerine ferahlık ver, bir lokma yedirip kendisi aç kalan ellerine bereket indir. Her yaşta şefkatle sarılan kollarına sağlık, her kelimesiyle bizi saran dualarına kabuliyet ihsan eyle. Ya Rabbi, annelerimizin ömrünü bereketli kıl. Kalplerini üzen, yüzlerini solduran her ne varsa uzak eyle. Onlara evlatlarından razı olmayı, evlatlarına da annelerinden razı olmayı nasip eyle. Eğer hayatta değillerse, mekanlarını cennet eyle Allah'ım. Kabirlerini nurla doldur, bizleri onlara layık evlatlar eyle. Dünyada ellerini öpemediğimiz o güzel annelerimizin ellerini cennetinde öpmeyi nasip eyle. Ey duaları geri çevirmeyen Rabbimiz! Annelerimizin her gözyaşını rahmetine vesile kıl. Her iç çektiklerinde kalplerine ferahlık indir. Onları dünyada da ahirette de aziz eyle. Onlara olan sevgimizi gösterebilmeyi, vefamızı hakkıyla sunabilmeyi bizlere nasip eyle.